Evet arkadaşlar, geldik maçımıza. Gayet güzel bir şekilde atladık. Uzun zaman P U B G videosu atmıyordum. Abi, belki diyor. Dün atmıştım ama shorts atmıştım. iki dakika bir şeydi. Şimdi geldik maçımıza. Odaklanalım. Bu arada iki yüz beğeniye ulaş, işte iki yüz görüntülenmeye ulaştık. Teşekkür ederim. Şimdi üç yüze doğru gideceğiz. Hatta iki yüz elli filanız. Hemen yavaş yavaş öyle artacağız. Oo. İki kişiler miydi lan bunlar? Lan! Nerede o? Ya ne kadar pusuyorlar ya. Pusucular. Ben yine etkinliğe gidiyorum. Bir gidelim etkinliğe. Arkadaşlar geldik. İnşallah yine ölmeyiz. Az önceki mal adam yüzünden. Lan tamam. Öleyim de. Niye arkadan öldürüyorsun lan? Bu ne lan? Aha adam atla. Ay ağzına sıçayım. Böyle işin. Bakın bunlar bizi kaldırır mı? Bu kaldırabilir. Aa kaldırırlar lan. Direkt e, zaten yanlarında. Tam iki numara kaldırdı. Şu ücretsiz zaten zaten <laughs> ücretsiz. Şimdi şurada loot mu yapsam? Şurada loot yok. Neyse şu adamların oraya gideyim. Küçük loot varsa biraz loot alalım. Sonra da Tokyo'da Pochinki'ye doğru ilerleriz.
Lan tabanca alma. Tabanca bir boka yaramıyor ya. At git. Zaten bu lootları da aldılar. Gelsinler Toki'leri bizimkiler de. Bunlar da gelsin. Bunlar gelmiyor. Gelmezseniz gelmeyin. Sizi mi bekliyorum? <laughs> Tokilere doğru geldik sayılır. Toki dolu herhalde ya. Ve geldik Toki'ye. Toki var var. Oo. Toki. Lan. Abo. Ağzına sıçayım böyle iş. Ha, gideyim aşağıda pusayım. Mermisini de doldurdu. Geliyor. Gelecek. Bu oynayacak. D P.
Geliyor mu? Geliyor herhalde. Harbi geliyor. Bok yedik. İşte bana böyle yakından gelmeyin. Ağzına sıçayım. Arkadaşlar yeni maça geçelim. Let's go. Arkadaşlar geldik. Bakayım burada hangisi beni öldürecek? Bir numara zenginsin. İnşallah az önceki mal gibi arkadan. Değil de aslında onda bir şey olmaz. Şu eşek Tokilerdeki az önceki maçtaki sinir etti insanı. Böyle dibime girdi yani. Et, suya düşmeyelim. Etkinliğe yetişmeyiz herhalde. Hop. Polonya'ya zor yetiştik. Etkinliğe nasıl yetişelim? Oo doğru ya. Şimdi herkes buraya geldi. Harbi boku yedik. Yok mu lan araç? Yok, ben buraya gitmeyeceğim. En azından burada loot. Loot loot loot. Hançarı filan bırak. Lazeri al. O araba bulmuşlar. Ya ben bunun mermisini niye dolduruyorum?
Oo dört x. Bu silahın adı neydi? M K. M K. Ama artık etkinliğe gidelim ben. Çok oyalanmayalım burada. Ha. Gördüm. Malız. Haha. Enayiler. Şimdi ben bugün bunların lootunu alayım. Ama dikkatli olmak lazım. Koş koş koş. Hehe. Lan ben Sasuke. üç x al. Tamam. Şimdiki sıkıntımız ne biliyor musunuz arkadaşlar? Araba. Mini alalım değil mi? Evet evet. Araba lan. Ben de yürüyerek giderim. Ha dur, şurada bir tane daha bot var. Koş koş. Ha süpürge. Adam da var, süpürge de var.
Ananı. Çatıdaymış. Bu dört numara Ali bizi kurtarabilecek mi? Bu bizi kurtarmaz. Şimdi bir tane de WoW atalım kardeş. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bu WoW'daki vuruşum üste gelsin. Arkadaşlar sağ üstte ya da hemen yanında görüyorsunuz. Şimdi bu WoW'da yine yargıda açacağız. Hoppa. Gördünüz arkadaşlar. Şimdi başladık. P doksan alalım daha iyi. Bunlar bizi alamaz. Bizim mallar hemen daldı. Lan nereye? Ha bak öldü. Ha. Dur ben de gidiyorum. Mal gibi atladı. Aha. Baba gördük. Bu adam mı değil? Ya leş ama. Ve Victory. Hiç burada defası yazmayacak çünkü kaybetmeyeceğiz.
E şimdi bu e gidiyor hemen ölüyor ya. Sinir ediyor insan. Nereye çıktınız Fuat abi? Varsız. Yere bir vuruş. Ah oh iyi oldu. Git ben gelme. Yeni yelek. Nasıl vurdum ama. Gördüm adamları. Alanlarına gidip oynayacağım ama ölür müyüm bilmiyorum. Şimdi bendeki motora. Tek mi kaldım? Harbi tek kaldım. Ay ananı görmedik adamı. Adamı görseydim. Ne demişim lan? <laughs> Bir dakika önce dedik burada defaat yazmayacak. Ama yazdı. Bu adaletsizlik. Ya direkt al ya. Bok olmaz. Uy. Lan. Ben bir daha gidiyorum. Ben bir daha gidiyorum.
Nereye? Herhalde. Lan adam kaçıyor. Ya at lan aşağı. Bu kadar. Böyle bineceğiz. Böyle gideceğiz. Bas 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 bas. Sonra şöyle yerde değişti. Hey ağzına sıçayım böyle işin. Yardım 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 yardım. Beni vuramaz. Bizim mal mı bu? Canı zaten bizimki vurmuştu, ben bilmiyorum. Ya bir tane vurdum ya hiç vuramadım. Bu bizimki mal. Ben yine gidiyorum baba. Sen bilme lan. Ama illa binecek. Uy! Lan! Lan! Aha gördüm. Oo. Ben öldüm. Ya dedim da, can da olacak. Neyse yendik yendik. Bu el de bizde. Lan vurun şuradakini. Bak şurada şurada hemen şurada. İnşallah ölmezsiniz. Ya öldüler ki bizimkiler. Ya bomba çok akıllı. Bak şu an vururdun. S iki G bağımsız. Tamam yendik. Ve bu kadar. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Bu videoyu da elli kişi izlese iyi olur. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye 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 bye.